Duydunuz işte, kızınızın durumu bu. Şimdi söyleyin bana. Bu kız gelinim olmayı hak ediyor mu? Ben düşünmüştüm ki hem senin borcun ödenir, hem kızın evlenmiş olur, hem huzurlu bir hayat yaşarsınız. Ama kızınızın hayatımı alt üst edeceği aklıma gelmemişti.
Çok özür dilerim. Kızımın hatasını affedin.
Sizin terbiyeniz epey farklıymış. Sizin gibi insanlar evlenmeden önce kızlarına saygıyı öğretmiyor herhalde. Bu kızlar saygısızlık yapmaya başlayınca aileleri gelip böyle özür diliyorlar.
E, ne diyebilirim ki? Kızım anlamıyor demek ki. Oysa böyle iyi bir ailenin yanında olmak onun için tam anlamıyla bir lütuf. Onu affedersiniz umarım. E, biliyorum siz çok iyi kalplisiniz.
Tabii ya. <laughs> Senin kızın bana istediği gibi hakaret etsin. Ben her seferinde onu affedeyim, öyle mi? Çok akıllısınız, hem de çok. Ama onu oğlumla evlendirmeden önce kızınıza biraz terbiye vermeniz gerekirdi.
Anne sen biraz...
Burada bir şey anlatıyorum Bayron. Sugna! Sugna!
Efendim babaanne.
Buraya gel.
Evet babaanne.
Onları yengenin odasına götür. Şöyle bir konuşup aklını başına getirsinler. Hadi.
Bak yenge, az önce söyledim ya, annenle baban geldi. Ne güzel oldu değil mi? Yanlarına gitsene. Eminim seni çok özlemişlerdir.
Gidelim Anandi. Onları biraz baş başa bırakalım.
Ama neden abla?
Gidelim dedim. Yürü Anandi.
Ama neden? Biraz bekleyelim.
Hadi gidelim.
Neden ağlıyorsunuz şimdi? Hala hayattayız. Demek ki sen aslında bizim ölümümüzü görmek istiyormuşsun. Hareketlerinden belli. Evli kızımla mutlu bir görüşme yapacağını sanmıştım. Nereden bileyim? Bu şekilde çağrılacağım aklımın ucuna bile gelmezdi. Bak kızım, çok şanslı birisin. Tanrı'ya ömür boyu dua etsen bile böyle varlıklı bir aileyi asla bulamazdın. Ama şu hale bak. Burada kendi mutlu yuvanı kuracağına onlarla didişiyorsun. Söylesene, burada ne eksiğin var? Ha?
Bak Gena, davranışların yüzünden annenle baban azarlanıyorsa başını ellerinin arasına alıp düşünmen gerekir. Lütfen beni küçük düşürme. Kızım lütfen evliliğini kurtarmaya çalış.
Bunları anlatmanın sırası değil Urmila. İstese de istemese de bu evliliği kabullenmek zorunda.
Sen artık evlisin. Yani sadece onlara aitsin. Kızları evlenince bir aile rahatlar. Ama bizde tam tersi oldu. Beklemediğim şeyler duydum. Artık kocanın ailesine aitsin.
Sen ailemizin en büyük kızısın. Çok da hassassın. Bir düşünsene. Sonun ne olur? Durum daha da kötüleşirse ne olacak? Seni eve geri gönderirler. O zaman kardeşlerine ne olacak? Onlarla kim evlenmek ister? Sen buraya gelin gelince onlara da iyi kısmetler çıkar diye düşünmüştüm. Ama sen... <laughs>
Şunu kafana iyice sok. İstesen de istemesen de saygılı davranacaksın. Burada herkesle iyi geçineceksin. Kulağını aç ve beni iyi dinle. Eğer bir sorun daha çıkarsa bundan sonra bize gelme. Madem sorun istiyorsun bir daha asla geri dönme.
Neden öyle söylüyorsun?
Ben doğruyu söylüyorum. Bana karışma. Şimdi anladın mı? Gidelim.
Bak Gena, elinden geleni yapmalısın. Burada kendine bir yer bulmalısın. Kocanın ailesini mutlu et. İyi bir kadın her zaman görevlerinin ne olduğunu bilmelidir kızım.
Hadi gidelim artık.
Lütfen anneni daha fazla utandırma.
Artık gidebilir miyiz? Ha?
सुदूर छोटी सी उम्र परणाई रे बाबो सा कर्यो थारो काई में कसूर।
E aslında hiç yüzüm yok. Konuşmaktan bile utanıyorum. Ama kızımın davranışları yüzünden buna mecburum. Lütfen bir şans verin.
Size yalvarıyoruz. Bizim gibi fakirlere acıyın.
Peki, öyle olsun. Bu sefer affedeceğim. Ben de aynı şeyi istiyorum. Bu evlilik bozulmasın. Ama şunu çok iyi anlayın. Eğer bir kere daha sorun çıkarırsa, onu evimden atarım. Üstelik size de haber vermem. Anladınız mı? Güle güle.
Kesariya Balamo avo.